Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste.
Gerçek bir hayat hikayesinden televizyona uyarlanan Çöp Adam, geçtiğimiz çarşamba akşamı milyonları yine Star ekranında buluşturdu.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana aldanamam.
Peri'nin geçmişiyle ilgili ipuçlarına ulaşan Tamer, bütün tehlikeleri göze alarak onu mutlu edecek bir sürpriz yaptı. Mahzende daldığı uykudan Ayvalık'ta uyanan Peri şaşkındı.
Hazır olduğunda bahçede kahvaltıya bekliyorum.
Günaydın. Sürpriz mi yaptın şimdi sen bana?
Beğenmedin mi?
Yo, çok beğendim. Mahzenden sonra burası cennet gibi geldi. Oo, mükellef bir kahvaltı hazırlamışsın. Ama dün geceki pasta da çok iyiydi.
Değil mi?
Ne vardı içinde?
Merak etme, korkulacak bir şey değil. Ayrıca başka türlü gelmeyi kabul eder miydin ki?
Keşke bir sorsaydın. Belki de gelirdim.
Ya güvenir miydin bana?
Şu kokuyu bana tekrar hissettirebildiğin için bilmem. Belki de güvenebilirim.
Mahzenden sonra gözünü doğanın ortasında açmak Peri'ye çok iyi gelmişti.
Enerjin yüksekmiş.
Eh, mahzende fark edememiş olman normal. Ama normal hayatımda ben hep böyleyim zaten.
İntihar etseydin yazık olacakmış. Yani kainat senin enerjinden mahrum kalacakmış.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok, çok ciddiyim. Mutlu olduğunda böyle gözlerim bir başka bakıyor.
Nasıl başka?
Yani ne bileyim, iyi hissettiren bir enerjim var. Etrafındakileri de içine alan. Herkese nasip olmaz mı?
İyi. Sen de nasiplen o zaman. Dediğin gibi herkese nasip olmaz bu.
Tamer ve Peri Ayvalık'ta geçirdikleri zaman içinde hem birbirlerini tanımaya başladılar hem de iyi vakit geçirdiler.
Beni göremeyince bir panik oldun değil mi? Ne ya? Vardır öyle bir özelliğim, şimdiden söyleyeyim de.
Nasıl?
İşte bağımlılık yaparım yani, hep yanımda olmak istersin. Mesela böyle bir durumun içinde olmasak, gayet normal bir şey olsa, yanında göremesem yine panik olursun, acaba gitti mi, terk etti mi diye.
Hadi ya.
Hı hı.
Sen gerçekten birini terk edebilir misin?
Ne demek şimdi?
Yani şimdiye kadar hiç kimseyi terk etmediğine, hep terk edildiğine bahse girerim demek.
Senin şu emin hallerine bayılıyorum ya. Beni benden alıyor emin hallerin. Yalnız şunu çok merak ediyorum. Hani bazı zamanlar olur da ya bu iş böyle değildir, bunun altında başka bir şey de vardır diye farklı düşündüğün böyle bir zaman oluyor mu hiç hayatta?
Hayır.
Bak bu halini de çok seviyorum mesela. Açık, net, dümdüz. Ama yine de benden sana bir tavsiye. Hayatta hiçbir şey için o kadar da emin olma. Çünkü hayat öyle bir şey değil.
Tamam. Peki.
Dizide öyle sahneler vardı ki adeta peri masalı gibiydi.
Bu söyleyeceğim çok tuhaf gelecek. Ben senden çok etkilendim. Senin yanında kendimi çok huzurlu hissediyorum. Sanki hayatımın en huzurlu dönemini yaşıyor gibiyim yanında. Beğendin mi cevabı? Beklediğin cevap bu değil miydi?
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Ee, bir roka salatası alalım kardeşim. Bir de domates salatası bol zeytinyağlı olsun.
Aa yok. Zeytinyağlı olmasın, zeytinyağını ayrıca getirelim lütfen.
Peki efendim.
Niye sen hep böylesin?
Eğiteceğim seni. Kafana vura vura öğreneceksin.
Neyi? Kibar olmayı mı?
Hayır. Bencil olmamayı. Bencilliğin aslında ne kadar kötü bir şey olduğunu.
Ben ve bencillik?
<laughs> Evet. Sen benim hayatımda gördüğüm en bencil insanlardan birisin. Sen varsın sadece hayatta. Senin dışında kimsenin ne düşündüğünün, ne hissettiğinin, ne yapmak istediğinin falan hiçbir önemi yok. Belki ben zeytinyağı sevmiyorum. Nereden biliyorsun? Sordun mu?
Egelisin sen. Nasıl zeytinyağı sevmezsin? Zeytin ağacını seven herkes zeytinyağını da sever.
Tamam o zaman roka diyelim. Belki roka sevmiyorum. Ama sordun mu? Sormadın. Çünkü böylesin sen. Yapacak bir şey yok.
Evet, iyi vakit geçiriyorlardı ama anlaşamıyorlardı. Tıpkı balık yeme konusunda olduğu gibi.
Yok artık.
Ne?
Küçük balık ve çatal bıçak mı?
Evet.
Ya gerçekten karşımda bir çatal bıçakla yerken yemem bu balığı ben.
Allah Allah ya. Bencillikten söz edene bak. Ne oldu? Ya sen yemek yiyeceksin diye ben balığa elimi sokmak zorunda mıyım?
Küçük balık öyle yenmez.
O zaman aç kalacaksın canım. Kusura bakma.
Ben bu balığı her türlü yerim. Ama sen o balıktan gerçekten zevk alamazsın.
Ben elimi falan sokamam.
İnsan istediği her şeyi yapabilir. Yapabileceklerine inanamazsın. Benim söylediğimi dene. Al bir tane balık oradan.
<laughs>
Al bunu. Bir tut.
Çattık ya.
Bak böyle de. Tamam, bu taraftan değil. İlk önce bu taraftan ısırırsan o rahat çıkacak, hadi.
Nereden ısıracağımı biliyorum sağ ol.
Ha. Peki o zaman ısır. Evet evet ısır, ısır. Evet abi işte bak şimdi bir tadını al. <laughs> Gördün mü? Gördün mü? Tabii ki işte balık dediğin eh, kesinlikle böyle yenir, gel.
Hayret bir şey ya. Sen balık yiyeceksin diye ben niye böyle bir eziyet çekiyorum ki? Lezzetli evet.
Peri, Tamer'i köşeye sıkıştıran sorularıyla çöp adamın sırrını da öğrendi.
Bu gece burada kalalım mı?
Olmaz.
Ne olur ya.
Olmaz Peri.
Rahat bir yatakta uyumak istiyorum sadece. Diğer erkekler gibi hemen aklına başka şeyler gelmesin.
Eğer diğer erkekler gibi olsaydım o gün mahzende havluya attığında öyle davranmazdım. O yüzden beni diğer erkeklerle karıştırma.
Doğru, sen çok başka bir erkeksin. Çöp adamsın sen bir kere. Sahi niye çöp adam?
Küçükken sadece çöp adam çizebiliyordum. Hani böyle defterin kenarına çöp adam çizersin, ondan sonra da defteri böyle şırrrr diye oynatırsın ve o istediğin şekilleri yapar ya. Benim en iyi arkadaşım oydu. Çöp adamdı.
Peri, Ayvalık'ta bir gece daha kalmak istiyordu. Oyunu kazanırsa bu isteği gerçek olacaktı.
Ne oyunu?
Böyle çok önemli bir oyun değil. Oyunu duyunca da hemen dayanamadım tabii. Mesela... Mesela taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hı. Hadi ya söyle.
Oynayalım.
Tamam. Ama öyle boş oynayamayız. E sonuçta bir oyun, kazanan kaybeden durumu var. Ben kazanırsam bu gece burada kalacağız. Ha ne? En güzel oyunlar tehlikeli olanlar demiştin diye hatırlıyorum.
Ben kazanırsam?
Sen kazanırsan... Sen kazanırsan... Bilmem bulamadım. Ama sana açık çek. Ne istersen.
Emin misin?
Evet evet eminim. Çok iyiyim ben bu oyunda.
Taş, kağıt, makasta nasıl iyi olduğuna biliniyor?
E göstereceğim şimdi.
Ben kazanırsam isteyebileceklerimden hiç korkmuyor musun?
Kaybedecek neyim kalmış ki zaten.
Bu lafı kumarbazlar çok kullanır.
İyi, ne yapalım? Gece rahat bir yerde uyuyabilmek istiyorsan bir geceliğine kumarbaz olacağız artık, yapacak bir şey yok.
Daha önce söylemiştim, kumarbazlar hep kaybeder.
Ben bu durumda biraz istisna olabilirim. Malum istisnalar konusunda iyiyimdir. Ee, hadi oynuyor muyuz?
Üç olan kazanır.
Kabul.
Hadi.
Peki. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çok geçmiş olsun tekrar. Taş, kağıt, makas. <laughs> Söylemiştim sana. Ben kazandım işte. <laughs>
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Burada kalacağız bu gece.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim ya.
Sen sarhoş musun?
<laughs> Sence sarhoş olsam seni yenebilir miyim?
Çöp Adam yeni bölümüyle çarşamba akşamı saat yirmide.
Kahvaltı yapalım mı diyecektim.
Benim pek kahvaltıyla aram yok biliyorsun.
Ama sana sevdireceğim kahvaltıyı.
Nasıl olacak o?
Var kafamda bir şeyler.
Aklınızda olmayan bir şey var mı acaba merak ediyorum.
Sen de biraz yardımcı olsan.
Tabii ne yapayım, ne istersin?
Sevmeyi denesen.
Deneyeyim de nasıl olacak?
Her şeyin üzerine bir çizik atacaksın. En baştan başlayacaksın. Sanki ilk defa kahvaltı yapacakmış gibi.
Öyle bir yiyorsun ki insanın iştahını açıyorsun.
Ben sana kahvaltıyı sevdireceğim dedim.
Ee, nasıl dönüyoruz?
Karavanla.
Karavanla mı? Şaka mı yapıyorsun? İstanbul'a ne kadar sürer karavanla yol?
Az değil.
Gerçi benim için fark etmez. Gideceğim yeri düşününce uzun yol belki de çok daha iyi.
Gideceğin yere sen karar vereceksin artık.
Nasıl? Anlamadım.
Nereye istersen oraya bırakacağım seni.
Nasıl yani şimdi mahzene, mahzene geri dönmüyor muyum?
Bitti. Özgürsün artık.
Niye gitmeme izin veriyorsun?
Başka ne yapabilirim ki? Peri, özür dilerim.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Sana yaşattıklarım için. Özür dilerim. Eğer yemeyeceksen kalkalım artık istersen, yolumuz uzun.
Yo. Yiyorum. Daha devam ediyorum. Sen demedin mi sana kahvaltıyı sevdireceğim diye? Bak. Yiyorum işte.